İttihat Terakki'nin varlığıyla birlikte Türkiye Osmanlı'dan itibaren darbeler tarihiyle e, tanışmaya başlamıştır. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi dediğimiz darbe diğer darbelerden biraz daha farklıdır. Şu açıdan farklıdır. Diğer darbelerin en temel özelliği devleti yöneten e, hükümetlere, yöneticilere, başkanlara yönelik bir darbedir. Ama yirmi sekiz Şubat darbesinin en temel özelliği, öne çıkan özelliği ise milletin ta kendisine yapılan bir darbedir. Adeta milleti ikiye bölüp bir grup vatandaşı başka bir grup vatandaşa karşı karşıya getirme operasyonudur. Bu S T K'lar eliyle, medya eliyle, e, yazarlar, çizerler eliyle, sanatçılar eliyle e, daha da ön plana çıkarılarak böyle bir darbe maalesef Türkiye yirmi sekiz yıl önce yaşadı. Bugün bazı muhalefet cenahından bazı şeyler duyarız. Hani mecliste de konuştuğumuz zaman, başka platformlarda da konuştuğumuz zaman denir ki ya siz de iyi ki bir yirmi sekiz Şubat olmuş durmadan mağdur edebiyatı yapıp duruyorsunuz gibi açıklamalar yaparlar. Bize yeter artık o geride kaldı gibi söylemlerde bulunur. Ben de onlara diyorum ki yirmi sekiz Şubat'ın bin yıl süreceğini söyleyen ben değilim ki kardeşim, sizsiniz. Siz yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek demediniz mi? E dediniz. O zaman bin yıl sürecek olan yirmi sekiz Şubat'ı her yıl konuşmak kadar ya da bunu anmak kadar ya da bunun buradaki hukuksuzluğu, adaletsizliği, haksızlığı dile getirmek kadar doğal bir şey olabilir mi? Hem söylüyorsunuz, hem inkar ediyorsunuz, hem de bizim hukuksuzlukları dile getirmemize karşı çıkıyorsunuz. Bu çelişkiyi de buradan ifade etmek istedim. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin bir yılları arası rakamlarla yirmi sekiz Şubat'ı e, ifade edersek üç yüz seksen bir milyar dolar yirmi sekiz Şubat darbesinin Türkiye'ye maliyeti söz konusu. kırk altı milyar dolar yirmi sekiz Şubat sürecinde bankalardan hortumlanan paranın toplamı. bin altı yüz otuz beş Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilen askerler. C H P Genel Başkanı atılan teğmenlerle ilgili hem kuvvet komutanlarını hedef almıştı hem de hükümetimizi hedef almıştı ya. beş tane teğmen atıldı diye, ama sen o gün bin altı yüz otuz beş teğmeni de var, üsteğmeni, yüzbaşısı, albayı, generali dahil olmak üzere atılan askerlere bu karara alkış tutuyordu. Ne oldu da bugün teğmenlerden yana tavır koymaya başladın? Kalkıp da bugün sen kuvvet komutanlarına bu şekilde laf söylüyorsun ya, Eğer kuvvet komutanlarına bu söylediklerini yirmi sekiz yıl önce yirmi sekiz Şubat sürecinde söyleseydin, emin ol senin partini de kapatırlardı. Seni siyasi yasaklı hale getirirlerdi ve seni de içeri atarlardı. Eğer bugün kuvvet komutanlarına bu söz söyleme hakkını kendinde görüyorsa, bunu da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a borçlusun. Onun Türkiye'ye getirmiş olduğu bu özgür ifade ortamına, özgürlüğe borçlusun. Bunu da ifade etmemiz lazım. Yoksa yirmi sekiz yıl önce bu, sen bunu konuşamazdın. Okuluna devam eden, son sınıfa gelen, intern olan öğrenciler başörtüsünden dolayı, sakalından dolayı, bıyığından dolayı fakültelerinden atılıyor. Diplomaları iptal ediliyor. Eser Üniversitesi'nde okuyan, kendi hakkıyla, alın teriyle gidip orada okumuş, YÖK'ün denklik verdiği üniversitede mezun olan insanlar Türkiye'ye geliyor, öğretmenlik yapmış oluyor veya herhangi bir yerde devlet memuriyetine giriyor. on yıl sonra, on beş yıl sonra ben oranın denkliğini iptal ettim, dolayısıyla senin memurluğunu da iptal ediyorum diye o insanlar oradan görevden alıyorsun. Şimdi de işte başka bir diploma tartışmasıyla Türkiye karşı karşıya. Ama onu acaba nasıl savunabilirim de kırk tane takla atıyorsun. İşte yirmi sekiz Şubat hukukun ortadan kaldırıldığı, hukukun askıya alındığı bir süreçtir. İki tane parti davası vardı o süreçte kapatılan. Bir D E P Partisi, bir de Refah Partisi. Refah Partisi iktidara gelmiş, milletin oyuyla iktidara gelmiş bir parti. Genel Başkanı başbakan olmuş ve o süreçte kapatmışsınız. Hukuk süreçleri Türkiye'de başvurular bitip Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne yaptı biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Refah Partisi'nin kapatılma kararını doğru buldu. Bölücülükten giden, terörden giden, çocuk, kadın, sivil demeden teröristlerin öldürdüğü, ölümleri savunan ve terörü savunan bir parti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından kapatılması haksız bulundu. Türkiye'ye tazminata, tazminata mahkum edildi. Aynı şekilde iki tane Leyla davası biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmüştük. Biri Leyla Zana, biri Leyla Şahin. Leyla Şahin şu an AK Parti Grup Başkan Vekilimiz. Mecliste kendi kimliğiyle, inancıyla, düşüncesiyle, hayat tarzıyla, giyim tarzıyla bugün milletin bir temsilcisi, milletin vekili. Aynı zamanda partimizin de vekili. Grup Başkan Vekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında şu an aktif olarak milletvekilliği yapmak. altıncı sınıfa gelmiş, intern olmuş bir doktor adayı iken başörtüsünden dolayı fakülteden atılıyor. Dava ediliyor. Türkiye'deki mahkemelerin hepsi kapalı duvar. Hiç kimse geçit vermiyor. En son diyor ki ya bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi insan haklarından bahsediyor. İşte inanç hürriyetinden bahsediyor. İfade hürriyetinden bahsediyor. Ben şuraya gideyim, buraya da başvurayım. Başvuruyor. Hayır diyor, sen haksızsın diyor. Sen başörtülü olarak okula devam edemezsin. Peki kim haklı? Terörden gelen, bölücülükten gelen, çocukların, sivillerin ve kadınların teröristlere kurban edildiği, Teröristler tarafından katledildiği bir eylemi savunan birisi öbür taraftan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından haklı görülüyor. Avrupa İnsan Hakları'nın ya da Avrupa'nın ya da Batı'nın aslında iki yüzlülüğünü görmemiz açısından önemli. Orada garabetlerden bir tanesi de şu kıymetli arkadaşlar. İstanbul Barosu'nun bugün altmış yetmiş bin civarında avukatı var. O dönemde Leyla Şahin'le ilgili İstanbul Baro Başkanı laiklik savunmasız bırakılamaz diye Leyla Şahin'in yanında değil, Leyla Şahin'in karşısında müdahillik dilekçesi veriyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Sen barosun, bireysel anlamda bireysel hakkın yanında yer alman lazım. Sen niye statükonun yanında yer alıyorsun? Orada yardıma muhtaç olan, savunmaya muhtaç olan Avrupa İnsan Hakları'na müracaat etmiş bireyin kendisidir. Senin baro olarak onun yanında yer alman gerekirken kimin yanında yer alıyorsun? Hukuksuzluğun yanında yer alıyorsun. Statükonun yanında yer alıyorsun. Sonra da kalkıyorsun, ne diyorsun? İstanbul Barosu bu sorumluluk duygusu içinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi İç Tüzüğü'nün kırk dört iki A ve B maddeleri uyarınca Leyla Şahin'in Türkiye aleyhine açtığı davada Türkiye yanında davaya müdahale talebinde bulunmuş ve müdahale dilekçesini Dışişleri Bakanlığı'nın savunma dilekçesi mahkemeden çek-, çekmesinden sonra tarihinde mahkemeye vermiştir diye halen kendi baro sitesinde olan e, ve bunun halen savunduklarını gösterilen garabet bir yaklaşım. Bunu da e, vatandaşlarımızın ben e, dikkatine sunuyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın on altı Ekim bin dokuz yüz doksan yedideki bir ataması var. Milli Eğitim Bakanı Sayın Yılmaz Öztürk, Esentepe Mahallesi, işte Şarkışla Sivas ismini veriyor. otuz dokuz bin dokuz yüz doksan yedi tarihli başvurunuz, dilekçeniz. Öğretmenlik görevine atanmanız hakkındaki ilgi dilekçeniz incelenmiştir. üç on bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde çekilen kura sonucunda ilk kez kura ile stajyer sınıf öğretmeni olarak Konya ili emrine atamanız yapılmıştır. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılacak tebligata göre hareket etmeniz gerekmektedir. Bilgilerinizi rica ederim. Daire başkanı sıfatıyla. Ben de bu arada Konya'da öğrenciydim. Bu abimiz benim Konya'ya atamam yapıldı diye Konya'ya geldi. Konya Milli Eğitim'e gitti. Bu tebligatı verdi. Dedi ki benim atamam sizin emrinize verilmiş. Bana görevlendirmeyi yapan. Bakanlıktan ikinci bir emir geliyor. Sen eser mezunusun. Senin diplomanı iptal ettik. Bu atama yazısı geçersizdir.
Hani adalet vardı ya, hani hukuk vardı ya yirmi sekiz Şubat'ta. Bunu bizzat şahidi de benim. Benim evimde kaldı Yılmaz abimiz ve misafir etmiştim. Aynı zamanda e, köylümdür. Ve burada da YÖK'ün Eser Üniversitesi ile ilgili vermiş olduğu denklik yazısı. Siz YÖK'ün tanıdığı, denklik verdiği üniversitenin diplomasını yok sayacaksınız. Ama bugün kalkacaksınız YÖK'ün denklik vermediği, tanımadığı bir üniversitenin diplomasını alanları da savunacaksınız. Ya kardeşim ya bir duruşunuz olsun ya, bir omurganız olsun ya. Bir durduğunuz yerde ne olur bir durun. En azından evet bizim gibi düşünmek zorunda değilsiniz ama bir bir duruşu olmalı insanın, bir e, görüşü, bir düşüncesi, bir felsefesi olmalı. Bunu da maalesef göremiyoruz. Şu an haksızlığı, hukuksuzluğu savunmak için kırk takla atıyorlar. Bu kırk takla atan arkadaşlarımız yirmi sekiz Şubat'ta ne yapıyormuş? Görüyoruz. Bak ne diyor? Bunlardan biri işte Fatih Altaylı. Yeni vatandaşlık görevim diyor. Neymiş yeni vatandaşlık görevi? Kendime yeni bir iş buldum. Bundan böyle kılık kıyafet kanununa aykırı olarak dolaşanları kolundan tuttuğum gibi karakola götüreceğim. Lafa bak. Kim bu adam? Dönemin silahşörlerinden, daha doğrusu kalemşörlerinden. Kolundan tuttuğum gibi karakola götüreceğim diyor. Evlerini polise göstereceğim. Otomobilde görürsem plakalarını alıp bildireceğim. Yapılan işlemi savcılığa kadar takip edeceğim. Yok yok. Savcılıkta da takip edeceğim. Bunu söyleyen bugün utanmadan, sıkılmadan hala milletin karşısına çıkan, kendisini yazar zanneden bir müsvedde. O zamanki görevi buymuş yani. Şimdi çok farklı değil de ne tarafa nerelere evrildiğini hep birlikte görüyoruz. Rabbim bizleri, ülkemizi, milletimizi, devletimizi korusun, muhafaza etsin. Bizlerin birbirimize olan muhabbetlerini artırsın. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyor. İktidarıyla, muhalefetiyle güçlü bir Türkiye'nin temelini, Türkiye yüzyılı dediğimiz şu dönemde hep birlikte atmaya davet ediyorum. Tekrar sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum.